Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün porsiyonlu kol böreği yapacağız arkadaşlar. Kol böreğimiz için 7 bardak unu aldım kabıma. Üzerine şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Yanıma da ılık suyumu aldım böyle. Suyumu yavaş yavaş ekleyerek böyle hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle hamurumu elimi bıraktı arkadaşlar. Hemen tezgahın üstüne alıp iyice yoğurmak istiyorum. Ne kadar hamurumuz güzel yoğurursa böreğimiz de o şekilde güzel oluyor arkadaşlar. Ne sert ne yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu bir güzel serdim. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar hamurumu bir güzel yoğurdum böyle. Hemen geri alıyorum kabıma. 15-20 dakika hamurumuzu dinlendiriyoruz arkadaşlar. İç harcımızı yapıncaya kadar. Şöyle üzerine temiz bir bez örtüyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcı için 400 gram böyle bir iki kaşık sıvı yağ aldım tavama. Şöyle açacağım. Kıymamı kavuracağım. 4 tane soğan var, onları da küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Evet, kıymam suyunu çekti. Hemen doğradığım soğanları ekliyorum arkadaşlar. Şimdi iç harcımı tatlandıralım arkadaşlar. Böyle birer tatlı kaşığı istediğiniz baharattan koyabilirsiniz. Ben toz biber, pul biber, karabiber koymayı tercih ediyorum. Biz böyle seviyoruz. Bir de birer tatlı kaşığı yeterli gelecek arkadaşlar.
Kimyon giriyor mu anne?
Evet, kimyon da çok güzel yakışıyor. Urfa olduğu için. Şöyle biraz kimyon da koyayım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tuzunu da vereceğim. Evet, iç harcımız hazır. Hemen yana alıp soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve hamurumuza geçiyoruz. Bezelerimizi hazırlayacağız. Hemen bezelerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle hamurumu ortadan bölüyorum. Şöyle bezelerimi mandalina büyüklüğünde hazırlıyoruz arkadaşlar. Bence bu kadar yeterli. Şöyle mandalinalarım sanki birazcık daha büyük, birazcık alsam mı ki Nehir'cim?
Sen bilirsin.
Bence böyle iyi. Şöyle bezelerimizi hazırlayalım. Bezelerimi hazırladım. 15 tane beze çıktı arkadaşlar. Ama böyle hafiften tezgahın üstüne unladım böyle. Pasta tabağı şeklinde bir hamurlarımı açıyorum. Bezelerimi. Çok güzel bir hamur. Pürüzsüz bir hamur böyle. İstediğiniz şekil verebilirsiniz bu hamuru.
Bezelerimi hepsini hazırladım. Böyle küçük borcamı yanıma aldım. Şöyle altına birazcık yağ gezdiriyoruz. Hazırladığımız hamurları böyle koyuyoruz. Bir kaşık sıvı yağ gezdiriyoruz üzerlerine. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Hatta elimle yapsam daha sağlıklı olur. Şöyle. Hazırladığımız bütün bezeleri aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bezelerimi hazırladım. Hepsini böyle yağladım. Koyuyorum. Şimdi en az bu 15-20 dakika dinlenmesi gerekiyor hamurumuzun güzel açılması için. Hamurum 15 dakikadır dinleniyor. Hemen birazcık kalan yağımdan böyle tezgahın üstüne. Bu kadar yeterli. Zaten hamurumuz da yağlı olduğu için. Şöyle yandaki yağdan da alabiliriz. Şöyle tezgahımın üstüne böyle yağlıyorum. Hamurumuzun bir tanesini alıyoruz. Şöyle. Bir hamurumu yana alayım da yer açayım kendime. Hemen hamurumuzu şöyle açıyoruz. Çok kolay açılıyor arkadaşlar. Şöyle hemen elimizi vuruyoruz. Değil mi Nehir'im? Çok güzel açılıyor.
Evet.
Hamurumu yeterince açtım. Bu kadar yeterli benim için. Hemen böyle yanlardan biraz üstüne katlıyoruz. Şöyle ufak tefek yırtıklar hiç önemli değil. Şöyle birazcık açayım. Şöyle iç harcımızdan koyuyoruz. Şöyle yanlarından hafifçe katlıyoruz. Şöyle. Ve böreğimizi sarıyoruz. Şöyle böreğimiz hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu değil mi Nehir'cim?
Evet.
Hemen yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizi alıyoruz. Tezgahımız yağlı olduğu için bir daha yağlamaya gerek yok. Hemen bütün hamurlarımızı bu şekilde böyle açıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Açılıyor.
Evet arkadaşlar, böreklerimizin bir tepsisi hazır. Şimdi üzerine yumurta sürüyoruz.
Geri kalan da burada sarmayı bekliyor.
Şimdi böreklerimizi 180 derece fırında alt üst ayarda kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Birinci tepsimiz fırından çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızardı. İkinci tepsimizi de şimdi fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Şimdi annem sizlere çıtırlığını gösterecek. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel oldular, değil mi Nehir'ciğim?
Evet. Şimdi böreğimizin tadına bakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. İçi çok güzel, böyle kat kat incecik. Gerçekten tadına bayıldım. Hem çok lezzetli, görüntüsü de şahane, tadı da şahane, böyle çıtır çıtır incecik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.